Hepinize merhabalar. Bayat ekmeklerimizi atmıyoruz. Çok güzel bir tavada pizza yapıyoruz onlarla. İki tane yumurtayla tuzu, sütü, yağımızı, karbonatı hepsini bir güzel çırpalım. Sonra da ben bunları buzlukta böyle kaplarda bekletiyorum. Bayat ekmek kaldığı zaman hemen rondodan geçiriyorum. Sonra şöyle şeffaf kaplarımıza koyup buzluğa koyuyorum. İstediğim zaman da bu şekilde alıp değerlendiriyorum. Hiçbir zaman bir dilim ekmeği bile atmayalım. Rendelenmiş kaşarımızı da içine ekleyelim. Artık pizza hamurumuz oluştu. Tereyağıyla yağladığımız tavamıza evet artık hamurumuzu dökelim. Ve güzel bastırdıktan sonra altını kısıkta üzerini kapatalım ve kızarana kadar pişirelim. O arada da sucuklarımızı biraz yağla pişirelim. Çok kızartmadan. Evet, şimdi altı kızaran pizzamızı çeviriyoruz. Yine altını yağlayıp koyuyoruz ve üzerine kaşar peynirini ve sucuklarını koyduktan sonra yine kısıkta altı kızarana kadar tekrar pişiriyoruz. Dikkat edin yanmasın çünkü çabuk yanabiliyor. Evet, altı da kızardı. Şimdi çeviriyorum. Şöyle bir kez ocağa koyup evet kaşarla sucuğunu bastırdıktan sonra servise alıp afiyetle tüketiyoruz. Denerseniz şimdiden hepinize afiyet olsun. Tekrar bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.